Ne verdi?
Bak.
Kalp.
Evet. Hala beni seviyor.
Çok şanslısın. İlk aşkın sevgilin oldu.
İnşallah bizim sonumuz da abimle Tuğçe gibi olmaz.
Benim neden sevgilim yok? Ben çok mu çirkinim? Ya daha bir kişi bile bana çıkma teklifi etmedi.
Ben de ona öpücük gönderdim. Masum ama o. Sen neden üzgünsün? Hem biraz önce bana bir şey mi dedin?
Boş ver.
Üf, söyle lütfen. Affedersin. Çocuklar, Buket, Çilek konuşmuyoruz.
Derste değilsen arar mısın?
Dersteyim, arayacağım.
Uf, Tuğçe aç artık ya. Heh. Ceren arıyor.
Bak işte ben de bunu söylüyorum sana. Sırf Cem'e yakın olabilmek için Ceren'le görüşüyor olabilir misin?
Ay Meltem saçmalama, sen daha beni bu sene tanıyorsun. Yani Ceren benim arkadaşım.
İyi de o da lise 3'te tatlım.
Yani benden 2 yaş küçük bir arkadaşım olamaz mı? Hem ben onu kardeşim gibi seviyorum.
Cem'in kardeşi diye seviyorsun tatlım.
Ay hayır, sadece Ceren olduğu için seviyorum. Ya sen niye karışıyorsun bu kadar benim hayatıma?
Çünkü Cem, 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 Cem. Ben senin daha fazla üzülmeni istemiyorum. Yani tamam, Ceren'i çok seviyorsun. İyi, hadi bak ne konuşacaksın, çok merak ediyorum. Al konuş.
Ne haber Ceren?
İyiyim senden. Ya kusura bakma dersteydim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yo, öylesine aradım.
Yok yok, olmuş bir şey. Üf Tuğçe, abim bir şey dedi yine.
Ya hayır, hiçbir şey yapmadı. Yani selam bile vermedi. Hatta görmedi bile beni.
Aa, ya sen bu akşam bize kalmaya gelsene.
Aa, olmaz ki şimdi aynı evin içinde.
Ya ne olacak? Hem sabaha kadar konuşurduk.
Annen var, babam var.
Ya hafta sonunda geliyorsun zaten. Hem onlar seni kendi kızları gibi seviyorlar. Hem benim ödevim de yok. Yani rahat rahat konuşur dertleşirdik.
Ne bileyim Cem.
Of, onu ilgilendirmez. Seni ben davet ediyorum. Ya hem ben üniversiteye gidene kadar arkadaşlarımda kalmam yasak. Ama sana izin veriyorlar. Sen bize gel. Hem benim de seninle dertleşmem lazım. Sabah kahvaltı eder, okullarımıza geçeriz.
Tamam, ben bir annemlerle konuşayım, haber veririm sana.
Tamam, mutlaka haber ver ama. Ya abim için de üzülme. Biliyorsun değmez.
Tamam, bay bay.
Neredesin abla sen ya? Barış her yerde aramış, seni bulamamış.
Ya Tuğçe'yi aramam gerekiyordu da sessiz bir yer arıyordum.
Yine mi abinle ilgili?
Ya benim bu abim var ya, üniversiteye gittiğinden beri iyice havalandı. Kızı hala merhaba bile dememiş. Ama ben ne yaptım biliyor musunuz?
Sakın düşündüğüm şeyi yapma.
Yaptım. Tuğçe'yi bu akşam bize davet ettim.
Ne?
Aferin aşkım.
Ha, ya nerede kaldın sen?
Servis geç kaldı, ne haber? Şimdi iyi oldum. Buket geldi mi?
Ha, geldi ama morali falan bozuktu galiba. Ters ters günaydın dedi gitti.
Bir bakalım acaba sınıfta mı?
Tamam. Günaydın Bücürük.
Ne haber Buket?
Sinirim bozuk.
Aa, neden?
Babam okul gezisine gitmeme izin vermedi.
Aa, niyeymiş?
Cezalıymışım. Matematik kötü geldi ya. Önce ders sonra eğlenceymiş.
Tamam ya, sakin ol, sonra konuşuruz. Bu ne ya? Üstüne çileğe yazıyor.
Altına da kalp çizmiş. Versene bir bakayım.
Al.
Geçen yıldan beri sana aşığım. Beni ne zaman fark edeceksin? Kim bu?
Ay ne bileyim ben.
Ne oluyor ya?
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Buyurun oturun. Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz.
Herkese tek tek soracağım.
Saçmalama Kaan. Beni rezil mi etmek istiyorsun sen?
Hayır, o kimse onu bir güzel...
Of Kaan ya. Yani ismini bile yazmadan mektup bırakan birisi o. Benim der mi?
Evet ya.
O zaman nereden bileceğim kim olduğunu? Herkesin ağzından tek tek laf almaya çalışırım, tamam.
Ben bunu sihirle öğrenirim zaten de. Bu Kaan'ı nasıl durduracağım?
Ya Çilek bir şey söylesene. Yoksa sen biliyor musun kim olduğunu?
Ya saçmalama, ne diyorsun ya? Ben bilsem benim masama koyar mıydı?
Hadi çıkalım sınıftan. Yüksek sesle konuşmayın. Herkes bize bakıyor.
Evet çıkalım hakikaten. Sen de biraz sakin ol Kaan.
Sen göreceksin dışarıda sakini.
Kesin görürüm.
Teşekkür ederim. Buket, ne haber?
İyi işte idare eder.
Aa, niye ki?
Kaan anlatsın. Benim zaten başka sıkıntılarım var.
Biri Çilek'e gizli aşk mektubu yazmış. İsimsiz gizemli bir mektup.
Ne? <laughs> Bir dakika, bir dakika. Çilek nerede?
Geliyor şimdi.
Artık kimsin, göster kendini. Bahri? Bizim bücürük Bahri. Sen miydin?
Günaydın Bücürük. <laughs> Çilek, sen şimdi gizli aşk mektubu mu aldın?
Of abla ya, dalga geçmeyin. Zaten sinirlerim bozuk.
Ay niye sinirim bozuluyor ki? Yani keşke ben de gizli bir aşk mektubu alsam. Of, öyle bakma Kaan. Yani bir kız için güzel bir şey beğenilmek, sevilmek. Of, iyi tamam sustum, kızma.
Öyle bir bakışla o anlaşılıyor mu kimin oldu?
Ya eninde sonunda bulacağım onu. Her kimse kendini ele verir.
Yalnız okulun en yakışıklılarına bakıyor tek tek.
Herhalde bu bücürün o mektubu yazacak hali yok. Ama mesela keşke o olsa.
Yeter artık, kapatalım şu konuyu. Siz de kikir demeyin. Hadi herkes sınıfına.
Ay tamam.
Tamam.
Yıldızlar birer ısı ve ışık kaynağıdır. Gezegenler ise değildir. Yıldızların dünyaya olan uzaklığı gezegenlerden daha fazladır. Buraya kadar anladık mı çocuklar?
Evet. Derse dönsene Kaan.
Şimdi devam ediyorum. Yıldızların ışığı titreşir ama gezegenlerin titreşmez.
Yok, ben aklıma koydum. O haini bulacağım.
Yıldızlar gezegenlerden daha büyüktür. Şimdi neymiş? Anlayabildiniz mi? Güneş sistemimizin en büyük gezegeni hangisidir?
Jüpiter!
Aferin size. Kaan, sınıfta mısın sen?
Jüpiter hocam, Jüpiter. 63 tane doğal uydusu var. Kütlesinin büyük bir kısmını hidrojen ve helyum oluşturur. Anlamış mıyım?
Aferin. Anlamışsın.
Mütevazilik gibi olmasın da hocam. Ben burada gibi görünmediğim zamanlarda da kulağım derste.
Kaan Bey, anladık akıllısınız, başarılısınız ama bırakın da biraz arkadaşlarınız da öğrenme haklarını kullansın değil mi? Şimdi size kuyruklu yıldızlardan bahsedeceğim.
Çok zeki bir erkek arkadaşın var.
Bu konu bütün sınavlarda çıkacak.
Darısı başıma.
Onun için dikkatli dinlemenizi istiyorum.
Sen neden erkeklere hava atmaya çalışıyorsun?
Belki birçoğumuz kuyruklu yıldızları sesinden dolayı yıldız olduğunu sanıyoruz
Nereden biliyorsun sınıfta olduğunu?
Sen asıl beni okul basket maçında gör yarın.
ama aslında
100 sayı atacağım herkesin önünde. O mektubu yazan kimse korkusundan bir daha yanına yaklaşamayacak.
Kar topu adıyla ve donmuş ve kayalardan
Hırs yapmışsın, farkında mısın?
Sen de lütfen okulun yakışıklılarıyla konuşma.
ibaret. Kuyruklu yıldızlar güneşin etrafında eliptik yörüngede dönerler.
Sorarlarsa Kaan izin vermiyor de. Bana gelsinler.
Ay onun bücür bahri olduğunu bir bilsen kendine de bana da güleceksin.
Yörüngeleri zamanları güneşten uzaklaşır.
Ve boş boşuna bu fırçaları yemeyeceksin.
Güneşe yaklaştıklarında erirler.
Ama böyle güzel. Sen onu yakışıklı biri san.
Güneş rüzgarlarının etkisiyle uzun kuyruklar oluşur.
Beni daha çok sev.
Kim bu ya? Kim?
Ay Kaan belki bir şaka yapmıştır.
Okulda herkesin gözünün içine bakıyorum. Daha kimsenin sana değişik baktığını görmedim.
Öyle mi?
Sen de herkes sana baksın istiyorsun galiba Çilek.
Ay ne alakası var Kaan ya? Sen öyle cevap verirsen ben de böyle cevap veririm.
Ay siz ne acayipsiniz ya. Şimdi durup dururken kavga mı edeceksiniz?
Her neyse benim servisim kalkıyor. Ben gidiyorum.
İyi.
Ya kızma bana. Kıskandım biraz. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bir dakika, bir dakika. Şu mektubu versene bana.
Neden?
Ya versen.
İyi, tamam zaten atacaktım.
Senin hatıra defterine de bütün okul yazmıştı değil mi?
Yani hemen hemen.
Sen de yarın onu getir. Ama sakın unutma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Allah Allah. Ne yapacak ki senin hatıra defterini?
Ya ne bileyim. Keşke bir de beni Kaan'ın seni sevdiği gibi sevse.
Ay Buket bazen beni çıldırtıyorsun. Yani neden şöyle imkansızmış gibi konuşuyorsun?
13 yaşında olup bir tek çıkma teklifi almayan biri var mı? Yok. Bir tek ben varım. Bir de herhalde Bahri'nin bir kız arkadaşı yoktur. Neyse ya, benim servisim kalkacak. Sen ablanları bekleyeceksin değil mi?
Evet. Buket bak sen çok güzel bir kızsın. Çok tatlısın. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Sağ ol canım arkadaşım. Zaten bir tek sen moral veriyorsun bana.
Görüşürüz. Bay bay. Biraz gelir misin?
Ay Barış bir dakika bekler misin? Tuğçe'yi aramam gerekiyor. Bakalım annesi izin vermiş mi? Bize gelecek de.
Tamam.
Sırama. O mektubu sen koydun değil mi?
Hangi mektubu?
Bahri, ben her şeyin farkındayım. Yani seni arkadaşım olarak görüyorum. Başka bir şey olarak göremem, görmem.
Affedersin.
Ya beni beğeniyorsun diye niye seni affedeyim ki? Hatta bu teşekkür edilecek bir şey. Senin üzülmeni istemem.
Sen Kaan'ı seviyor musun?
Ya yani o kadar büyük değiliz biz daha. Annemin, babamın, babamın annemi sevdiği kadar sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Yani daha emin değilsin duygularından.
Ay Bahri ben öyle mi dedim? Yani sevgi ne demek, aşk ne demek? Bunu bilmemiz için birazcık daha büyümemiz lazım. Tamam, Kaan benim çocukluk aşkım. Onu çok seviyorum. Onunla ölene kadar beraber olmak istiyorum. Ama büyüyoruz, değişiyoruz. Zamanla ne olur bilemem ki.
Büyürken, değişirken belki beni de seversin.
Ya sen çok iyi kalpli bir çocuksun. İnşallah büyüyünce de seninle iyi arkadaş oluruz. Ablamlar geliyor, benim gitmem lazım. Mektup ve konuştuklarımız aramızda kalacak. Senin yazdığını kimseye söylemeyeceğim. Görüşürüz.
Tuğçe izin almış geliyor bize kalmaya.
Allah! Bu akşam evde fırtınalar kopacak.
Keşke ben de gelebilseydim. Olanları görebilmek isterdim.
Ay merak etme ben sana her şeyi mesaj atarım. O çocuk kim?
Hiç yan sınıftan bir arkadaş. Hadi siz gidin, ben geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Aa, ne haber Çilek ya?
İyiyim. Hadi ben gidiyorum, öptüm.
Görüşürüz.
Bari hadi gel top oynayalım.
Kaan ne yapıyorsun ya? Herkesin el yazısını mı karşılaştıracaksın?
Bazılarında G harfleri, bazılarında T, bazılarında da A harfleri aynı. Ama hiçbiri değil şu ana kadar. Hiçbiri değil.
Ay aşka bak ya. Ağlamak istiyorum. Kim olduğunu bulunca ne yapacaksın o çocuğa?
Düşmanın kim olduğunu bulsam yeter. Buldum.
Ne buldun? Kimmiş?
Bahri.
Bahri mi?
Bahri mi? Bahri
Bahri.
Bahri! Bahri!
Ne? Basket oynuyorum. Bırak bırak beni.
Kaan ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Bahri'nin beni sevdiğini mi düşünüyorsun Allah aşkına?
Buradaki Elias ile buradaki Elias aynı bak.
Aynı sana olmuş.
İyi ki de Bahri. Oh be, rahatladım.
Ha.
Sen matematikten nasıl anlıyorsun da çözeceksin çok merak ediyorum.
Daha önce yaptım ya.
Ya benim aklımdan arakladın ya da sihirle yaptın. Hoş ikisini de kısa yol olsun diye sihirle yaptın ama...
İyi fikir. Senden araklarım. Çünkü sen hiç hata yapmazsın Taci.
Ay ay ay.
Şahanesiniz, bir tanesiniz. Bu ne yazı ya?
Vallahi görmediğin, bilmediğin problemleri nasıl çözdün anlayamadım.
Perilerin işi bu. Aklı olanın aklını kullanma marifeti bizimdir.
Ay senin marifetine.
Bir dakika Toprak. Şimdi bak kağıda. Çözümlerini anladın mı?
Evet, teşekkür ederim anneanneciğim, teşekkür ederim dedeciğim. Hepsini biliyorum.
Hadi sınıfı çöz o zaman. Onlara 15 dakika mühlet ver derslerini yapabilmeleri için. Sen de bu arada sağlamasını yaparsın. Öptük seni.
Ben de sizi öpüyorum. Hoşça kal dedeciğim, hoşça kal anneanneciğim.
Ay anneannelik çok yorucu bir iş canım.
Ay taş attın da kolum mu yoruldu? Hı.
Barış, kalemini vermiştin. İşim bitti. Teşekkür ederim.
Önemli değil ya, sonra da verirdim.
Yok ya, vereyim ben. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Güle.
Ne diyor hanımefendi?
Ya bir şey dediği yok. Derste kalemimi almıştı ya, onu geri vermeye geldi.
Zaten niyeyse bütün sınıfın içinde bir tek senden istiyor böyle not göndermeler falan.
Ya yavrucuğum belki benim kalemimin uğruna inanıyordur.
Ondan biyoloji ve fizikten çaktı değil mi? Ya hem ne böyle elini tutup kalem vermeler falan, ne oluyor?
Ya alt tarafı bir kalem verdim ya. Vermez olaydım. Bir daha vermem. Olay biter.
Bak ciddiyim. Eğer bir daha bir şey olursa çok kötü terslerim, tersim terstir.
Benim de düzüm düzdür.
Ay çok komiksin ya. Bırak şimdi dalga geçmeyi.
E sen de bırak o zaman kıskançlığı.
Ha, ben mi kıskanıyorum? Yok yani hiç de bile.
Bence basbayağı kıskanıyorsun. Ama benim de hoşuma gitmiyor değil yani bu durum.
Ya ne yapıyorsun? Biri görecek.
Ya ne olacak, bir şey olmaz.
Gel.